Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fatih Terim Panathinaikos Ana Lig kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm bir hatırlayalım. İlk programından bakalım. Beşiktaş'ta 2-2 berabere kaldık. Gaziantep'te 3-1 yenilmiştik. Geçen bölümde sıkıntılar olmuştu. Maalesef kısa bir video olarak özet şeklinde YouTube attım. Tarihi ileri al diyelim. Stat yaması şu an aktif etmedim. Kapalı. Bazen sıkıntı çıkıyor. Zaten şu an Recep Tayyip Erdoğan stadı diyor. Zaten oyunda yok da. İşte ismi o şekilde geçiyor. Kadrolar hemen girelim. Klasik kadromuz. Zaten transfer dönemi de geldi. Şimdi Bakasetas'ı deneyeceğim. Bir de sağ tarafa bir bakacağım artık duruma göre. Hadi bakalım, inşallah kazanırız. İyi pas olmadı maalesef.
Kasimpasa the receiving end of some fairly harsh criticism, mainly about the tactical choices made by the boss.
Costa. Dikkat. Aksu.
Yeah, but he brought the criticism. Tries a shot!
Gol yedik ya. Tekrarına bakıyoruz.
First blood drawn.
Kasimpasa are really pouncing on any stray passes in midfield.
Adam çok güzel orta açtı valla.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Bu arkadaş iyi bitirdi.
It's counter-attacking heaven.
İsmi neymiş? Bastian nasıl okunuyor bilmiyorum. Vital kaybetti. Dikkat.
Dinked in. Cut out in the nick of time. Oh, good interception.
Pas pek iyi olmadı. Hücumda çoğalamıyoruz maalesef ya. Delgado.
Played in with accuracy. Doesn't get the pass he's looking for.
Evet, kaptılar topu yine.
Tries lifting it over. He's got options out wide.
Orta geldi.
Up to meet it!
Kapça.
Oh, just couldn't turn it in.
Now that was a slick move, and there were...
And they win it back again.
Aytaç.
That intervention was very necessary.
Güzel. Palacios. Lopez. Kaç.
What an adventurous run from a defender.
Çok iyisin. Ver pasına. Sen de ver. Vur.
Chance!
Direkten gitti be.
Oh, nearly. Nearly is nothing.
Tekrarına bakalım.
Well, the look on his face says it all.
Vay anasını satayım ya. Çok iyi şuttu ya.
Pings it out wide.
Çok iyisin. Şu ortada gelse. Şu ortada gelse.
Oh, that's a fine challenge.
Ah. Geri bitti.
And it's half Time here. So there you have it. A close fought half of football.
Maalesef yarı da 1-0 gerideyiz.
Had its moments, ultimately produced just one goal.
Bakalım ikinci yarı ne olur.
Really decent game up to now.
Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two.
Already up and running for the second half.
Panathinaikos need to get the balance right to sort this out.
Vurdurmadı reisler.
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
Yine tehlikeli çıktı. Çok iyi bir çalım. Costa.
He's left his man.
Abi çok iyi geldiler ya.
Plays it into the box.
İyi dışarıda.
Too much distance on that.
Çok iyisin. Perez. Kaç.
Panathinaikos come here off the back of that highly entertaining 2-2 draw.
Kaç. Kap topu.
Out for a throw-in.
Gönder. Tekrar. Kaç kaç. Niye geri koşuyorsun? Kaç. Ay senin atacağım pasın Allah cezasını versin.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that. Forward it goes.
Lopez'de de iş yok mu maçta ya?
Pinged forward, dashing forward at pace.
Değişiklik yapacağım.
Good challenge, he just stood firm.
Şu an oyuncu değişiklik sayısı 3. Normalde 5'ti geçen videoda. Stadyum yamasını kapattığım zaman bu da 3'e düşüyor. Sağ taraftakini değiştireceğim. Hiç beğenmiyorum sağ taraftaki. Kesinlikle bir transfer yapacağım buraya.
Keeper sends it forward. Well positioned to make that interception.
Çok iyisin. Ne varsa sende var. Var ya, yeminle sende var.
Gets good distance on it.
Lopez hiç beğenmedim bu maçta ya. Vallahi çok kötü oynadı şu ana kadar.
Throw in.
Ben çıkartıyorum. İnşallah yedek forvetimiz iş yapar.
And again, they run up against stubborn defending.
Nereye? Savunma.
And here's Djuricic.
Gönder.
Look at the defender bombing forward.
Güzel orta.
Oh, looks like he's been taken out there.
Vurmak ya da... Ah. Top bizden çıktı mı? Evet.
Panathinaikos are definitely going about this the right way.
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Saldırın oğlum.
It really is a question of needs must.
Spot on, Peter.
Çok iyi. Fena bir pas değil. Ah, Palacios be. Çevir be.
Quick ball forward.
Orta geldi.
It's a long pass, but not the most accurate. Your impression so far, Jim?
Panathinaikos are not doing Enough to get themselves back in the game.
Boşluk bulmaya çalışıyoruz.
They're not as threatening as their opposition. It's got to change.
Güzel. Kaç. Çok. Hadi.
Cleared away. Down on the touchline, it seems there's going to be a change.
Gel.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Ya abi ya.
And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Sanchez nasıl kaptırıyorsun ya?
Well, it is a narrow lead, but they are clinging on to it right now. Kasimpasa are finally poised to break their losing streak. Last few minutes. Whipped in.
This is good ball retention, and it should...
Dakika 84 olmuş ya. Çok iyi. Ön önüne.
Macheda has a hit!
Vur bunu. Ay direğine tüküreceğim ama ya.
Side.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation, and it needs to be any time now, really.
Offside, offside. Niye direğe vurduk ya? Bir dakika uzatma vermiş. Allah kahretsin. Havada maç bitecek ya. Hadi. Ay senin indireceğin topunu Allah.
And that is that.
Of, yine elimiz boş dönüyoruz ya.
Has ended in disappointment.
İyi de oynadık aslında da.
Defeat, back to the drawing board.
İşte son vuruşlar falan. Beşiktaş 4 atmış. Galatasaray kazanmış. Trabzon'la Fenerbahçe berabere kalmış. Evet, ligde yine düştük. 24 puandayız. 11. sıradayız. Bakalım hangi takımlardan teklif gelmiş. Zaten gitmeyeceğim de şu an hani lig bitene kadar buradayım şu an. Nereden bakıyoruz ki buna ya? Takım yönetimi, takım bilgisi, menajer mi? Veri tabanı, ha, bireysel unvanlar. Hayır. Nereden bakıyoruz ya? Ha, menajerlik kariyeri. Şimdi buradan menajerlik teklifi. Sivasspor, Rizespor. Teşekkürler kardeşler. Burada devam. Evet. Bu transfer sonunda geldi. Hemen sağ tarafı bir oradan bakacağım. Boyayı düşünüyorum ama vereceklerini de sanmıyorum. Bir kiralık deneyeceğim. Ne diyor? Hedefimize ulaşmanın çok zor olacağını en başından beri biliyorduk. Şimdi kendimize gelelim ve bunun yerine ligi okuyamadım devamını. Bunu kabul etmekten nefret ediyorum ama gerçekçi olmak gerekirse bu sezon en iyi umudumuz bu. İnşallah kovulmayız. Kovmayın lan beni. Şimdi şuradan Şaşa Boye. Kiralık düşünüyorum. Ada 6 ay kiralık verse bana biter ya lig bitene kadar. Belki verirler. Şöyle biraz arttıralım. Zaten en sıkıntılı bölgemiz burası.
İnşallah verirler. Bir de Bakasetas'ı bir deneyeceğim. O da kiralık. Bakasetas. Yanlış mı yazdık? Bake. Bake yazdık. Şöyle bir arayalım. Yok, böyle çıkmıyor. Yanlış yazıyoruz o zaman. Kulüp takımları şuradan Trabzonspor bulalım. Trabzonspor tabii göndermediyse. Sözleşme yeniliyoruz. Tamamdır. Şöyle hiç oynatmadığım oyuncular aslında verebilirim. Sağ bek mesela. Kabul et. Kabul. Ha, bunu verdik zaten. Biraz para gelsin kulübe. Şimdi zamanı bir ilerletelim bakalım. İleri diyelim. Giresun'a maçımız var. Atlayacağım bu maçı ya. Şu an transferi aldık veriyorum. Boş ver şunu. Buradan oyun planını bir ayarlayayım. Pardon. Maç atla. İnşallah kazanırız ya. Puh, yenildik anasını satayım. Bakalım oyuncularda gelişme var mı? İyi gidiyor diyor ama diyor biraz daha lehimize olan şartları diyor şey yapabiliriz. Zorlayabiliriz diyor. Görüşme masasına geri dönelim. Sosyal anlaşırsak boyayı denemeye gerek yok. Şartları kabul et ya. Sıkıntı yok, gelsin. Lazım. Salih'i de al. Tamamdır. Evet. Rozier. Muhtemelen. Adamın kafası yok lan. Ha, forması. Formasıymış lan o. <laughs> Ön oyunda hata mı oldu? Evet, sözleşmeyi imzalıyor Rozier. Tipi de hiç benzememiş. Evet. İnşallah iş yapar ya. Carlos tarafı iyiydi de bu taraf çok sıkıntıydı. İnşallah Rozier'le sorunu çözdük. Öncelikle bütün Panathinaikos taraftarına selam gönderiyorum. Teşekkürler. Buraya gelip oynama şansı bulduğum için minnettarım. Maç günü sahada görüşürüz millet. Görüşürüz tabii. 11 alacağım seni.
In high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Kaç kaç Rozier kaç.
Surely this is up he gets!
Çok iyi orta. İşte bu ortaları istiyorum ben ya.
Oh, he couldn't get the direction he needed.
Palacios. Rozier açtı ortayı.
Aimed in towards the centre.
Korner. Güzel bir orta bekliyorum.
Defence has got rid of that. He's gone for it!
Carlos. Kaleci dönen top. Ahmet Musa uzaklaştırdılar.
And that's been levered clear.
Dikkat. Hızlı çıkartmayalım.
Now chance to break. Still goalless. A searching ball out wide.
Carlos.
Doesn't get the pass he's looking for.
Hadi ya. Orta geldi. Çok iyi. Hadi abi. Öndeki boşluğu değerlendir. Kaç.
Helps available out wide.
Vur.
Diving header!
Hadi ya.
He will be livid. He spotted the run and played him through.
Çok iyi. Vur.
He's had a shot!
Ulan.
Forward it goes. It's got through to him.
Vur. Ulan Lopez vur.
And he heaves it forward. And it's been taken straight back. And the defence can get it clear.
Şu gol gelsin artık ya.
Played out to the right. He's got the ball, he's got the space.
Vur.
Goes for goal.
Abi.
Oh, denied! Brilliant!
Abi geliyoruz geliyoruz atamıyoruz ya.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Carlos.
Last-ditch defending, but that'll do. That intervention was very necessary.
Baskı.
Gets into a dangerous position.
Güzel.
He's made sure that that won't get through. Well, that looks a foul. Yep, referee's given it. Perhaps the final meaningful act of the first. And that certainly wasn't one of his best.
Perez.
And it's played forward. Clear it.
Carlos.
Shapes to shoot.
Perez. Çok etkisiz.
Straight at the keeper.
İlk yarıda bitecek zaten şimdi.
Well, that's confidence for you. Distance doesn't.
Saiz provides an outlet.
Korner mi?
Another throw-in. Intercepts the throw. That's well read.
Yapma.
He's there to his shapes to shoot!
Vurdurma.
It's there! And finally, he has breathed life into the game.
Of.
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
Niye çalıma giriyorsun ki? Niye çalıma giriyorsun?
That's already something to admire.
Niye çalıma giriyorsun?
Has a look and plays it in.
Panathinaikos are definitely not going down without a scrap. Their attitude just can't be faulted.
Kaç.
He's got away.
Hadi be.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Ahmet Musa. Kale al kale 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 al kale.
What a save! Terrific reactions. Oh, and that should have been two.
Well, he's definitely kept his side in the game then.
Orta geldi kale.
That's really good positioning. They could have doubled their lead there.
Salih Uçan.
Done very well to intervene.
Rozier.
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
Salih. Abi pas. Çıldıracağım şimdi ya.
Oh, real danger here. Now short, shot goal!
Vur Palacios. Allah cezanı versin senin. Bu kadar net pozisyon kaçar mı ya?
Danger averted for now. And for a moment, time stood still.
Vallahi biz mağlubiyet hak ediyoruz ya. Vallahi ediyoruz ya. Kaçan pozisyona bak.
And that has been cleared. Tries to get it forward quickly.
Evet.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Yine mağlubiyet.
You can analyse to your heart's content.
Berbat gidiyoruz. Berbat. Bakmayacağım diğer sonuçlara falan. Şuraya bak, 14. sıraya geriledik ya. İşler yolunda gitmiyor vallahi. Zeko var. Zeko'nun arkasında Batshuayi var. Onun arkasında kimse yok mu? Umut'un ayarı yok mu Umut? Umut'u göndermişim bunlar ya. Göremiyorum. Ha var var. Tamam. Umut Nayır'ı bir deneyelim ya. Geçtim değil mi?
Anlaşırız anlaşırız Fener. Ver Umut'u ver. Atlayacağım. Sinirim bozuk zaten. Yenilelim hiç umuruma değil. Yenildik zaten. 24 puandayız. Beşincilik artık şans da kalmadı. Kabul et. İleri. Güzel.
Bernard with good energy in defence as well.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Palacios. Umut. Umut.
But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
Oh, well intercepted, really alert to the danger. Filip Djuricic.
Rozier.
Good work on the right flank. Now, what's next?
Palacios'a doğru hızlı bir pas.
Gets it upfield. Bernard.
Umut koşuyor Umut.
It's a brilliant interception.
Hadi be. Baskı.
Up towards the front line. Battles to win it back.
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
A real chance if he can get through. Panathinaikos are looking to put things right here following their narrow defeat.
Rozier.
It's come loose. What an adventurous run from a defender.
Çok iyi. Çok iyi orta.
And he just whacks it away. Great strength, too strong for his opponent. Oh, he's gone for it!
Ulan direkt, ulan direkt bitirdin beni bugün be.
Another time!
Attık şükür.
Goal! Panathinaikos! Bernard with a predatory goal.
Ekrana bakalım. Pas sonuç verdi.
Well, look, there's only one player who would guarantee a place for that.
Yine direğe vurduk da Allah'a şükür gol oldu ya.
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was, absolutely top-notch.
Şöyle üst üste galibiyet serisi yakalamam lazım.
And it's got through.
Rozier.
Last-ditch defending, but that'll do.
Ya abi ver o pası Palacios ya.
And here's the chance to counter.
Ayıp sana ya.
Hoists it forward. No, no way through there.
Aferin. Ver.
Filip Djuricic. And it's played forward. Forward it goes. Good spell of possession this, but very little to show for it.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Hadi abi çıkıyoruz.
Finds himself eased off the ball.
Faul yok mu?
Dikkat.
This could spell it. Shapes to shoot! No mistake! And the second half is off to a...
Golü yedik.
Full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Hadi be. Offside zaten. Offside.
Danger averted for now. Rapidly approaching the end. Well, the three-game winning streak is coming to an end, it would seem.
Vur. Ulan Lopez. Ulan Lopez.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Of.
Done very well to intervene. He's had a look. Shelvey. He's in short, has a pop. Oh, yes, it's there! And that may just do it! Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike. Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal. Mission accomplished.
Having turned the game on its head, now can they hold out?
There's still a bit left in it, Peter, but they should find the necessary to avoid a slip-up now.
Tries to get it forward quickly. Good challenge, he just stood firm. Whistle's gone, and they've got themselves a free kick. I think we've got just about enough time for this free kick. And out to safety. So that's it.
Önümüzdeki bölümde Kayserispor maçından devam edeceğiz dostlar. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Abone olursanız lütfen bildirimleri açın, kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.